Evet, bugün 3 yeni yarışmacım geldi. Bunlardan birincisi 7 numara Mehmet Bey.
Evet.
Ya Mehmet amca o ne?
Ben geldim. Ya tılsım bir arkadaşımız taktı. Gelir gelmez gitti. Ben de bir tılsım yaptım bakın ben de gideceğim mi?
Ayşe, 16 Ayşe. Saçında bir şey mi kalmış?
Hayır, tüyüm o benim. Şans getirecek.
Ayşe geldikten sonra inanıyorum ki yarın bütün kızlar saçlarına çaput bağlayacak.
Mehmet amca hiçbir şey almadan gitti.
Büyük şef İlker Bey. Kabilemizin lideri büyük şef.
Ya.
Ulu Manitu.
Evet. Oturan boğa hakikaten ama çok uzun süredir oturan boğa.
Oturduğu yerden kalkmıyor.
Artık kalkmayan boğa oldu. Oturdum yerde kaldım.
Hayırlısı olsun.
Yok, yok da gerek. Çok hoştu, çok güzeldi. Evet, sonunda tılsımı yakalayabildim.
Sonunda başardık.
Nasıl yakaladım tılsımı?
Geliyorum yanına Mehmet amca. Yanına geliyorum.
Gerçekten biri beni tokatlasın.
Bekliyorum.
Mehmet amca burada ya.
Şaka maka değil değil mi? Şaka yapmadınız bana. Durun ya, ben o biri dönsün ondan sonra inanacağım. Bunlar şaka yaptılar kesin.
Ya hem...
Makine şaka mı? <laughs> Zort yok değil mi? Var mı zort?
Bir dakika, bir dakika, pardon abi, pardon, pardon Mehmet.
Donmuş makine ya, olmaz ya, çıkmıyorum ben geri.
Mehmet amca pardon. Hakikaten mi?
O zaman geri al hataysa.
E tamam.
Tamam, yedi yandı.
Sistemi bir daha çalıştırın, 7'de durdur.
Evet. Hadi. Hadi sistem. Kıyak yap.
İstediğimiz yerde Hayır, bir saniye. Şeyi sormaya çalışıyorum. Bu istediğimiz yerde durduramıyorsak...
Ben çamura yatacağım, burada yatacağım şimdi.
Şimdi...
Ama <laughs> dedim.
Bozulsa geri al.
Şimdi buraya çıkmazsam Bakırköy'e gideceğim.
Ben de seninle geleceğim.
<laughs> Kesin niyeti o Bakırköy'e gönderecek. Hadi sistem, ayıp ettin, yürü. Hadi kıpırda.
Mehmet amca!
Teşekkür ettim. Teşekkür ettim, teşekkür ettim, teşekkür ettim. Hadi çalıştırın. Hadi.
Bu geçirdiğimiz, geçtiğimiz bir, bir buçuk ayın en şanssızı ama bugünün en şanslısı Mehmet amca, ilk yarışmacım.
En şanslısı. Teşekkür ederim.